Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte şimdi PUBG oynayacağız da. Arkadaşlar şöyle bir challenge çekeyim dedim. Başlıktan da görmüşsünüzdür. İşte bu neydi bunun ismi? Bu kule gibi şeyin, sadece bu kule gibi şeyin olduğu yerden loot alacağız arkadaşlar. Değişik bir şey ismi. Georgopol bir şey gibi bir şey. Anlamadım yani ismini ama. İsmini bilmiyorum. Daha öğrenemedim. Böyle hemen kazanın şunu da. Ay yine bunlar ya. Gel buraya. Al, al, al. Ya oğlum gel buraya ya. Lan lan. Şükür yarabbim. O 3x falan verdi. Çok iyi. Of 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 of. Ver ver ver, her şeyi ver. Oh. Vallahi çanta şimdiden dolmaya başladı bile. Şurada da var bir tane hemen. Burada var. Kazalım. Oğlum yine mi sen ya? Bunlara vuralım diyecektim. Of of of, sen ne sıktın birader? Abi ne yaptı bu? Bir dakika, ben buna bir sprey atayım. Şöyle 3x'imizi taktık, tam da 3x yarayacak zamanda gelmiş ha. Tamam, bu gitti. Ama bunun kilini çekmem gerekiyor arkadaşlar çünkü. Tamam. Bunun kilini çektim. Bu şimdi niye arkadaşım öldürüyor lan diyerek yanıma gelecek. Şöyle yattık yere. Hayır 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 hayır. Ya. Dur. Baktın hadi. Hadi. Oğlum bakıyorsan bak, bakmıyorsan gideceğim bak. Burnum kaşınıyor bak. Burnum kaşınıyor. Sen ben burnumu kaşırken açarsan var ya. Allah belanı. Bekle. Bir tane tutturamadı vallahi ya. Vallahi bak bir tane tutturamadı. Şuradan biraz mermim var. Oğlum hepsinden M416 çıktı lan neredeyse. Vallahi bak ha. Hepsinden M416 çıktı. Şöyle. Şimdiden 2 kilimiz oldu bile. Hayırlı olsun diyorum yani. Yumurtlayalım şunu. Hoppa. Al. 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 Kapak olsun. Hadi eyvallah. O da kapak olsun. Dur, bu değil. Makineyi alacağım.
At. At at. Tamam dursun. Dursun. Tamam. Bunda ne var? Bunda da aynısından varmış. Tamam tamam. Şimdi bize bir şey verdiydi. Bir şeye bir girek. Hemen. İnşallah biz havada giderken falan adam vurmaz bizi ya. Biz şöyle basalım diyecektim de. Neyse. Arkadaşlar şimdi Kızılkale'ye rush'ımıza çıktık biz. Rushladık da burayı. Rushlayarak güzel bir fikir yaptık mı? O var bir de. Rushlamasaydık ki. Şunun içine gireyim mi? Neyse gireyim hadi. Girdim vallahi. Çıkıyoruz bir anda böyle dırrrr diye. Herkes tarıyoruz. Ne var buralarda? 2x dürbün. Ağır kesici. Falan filan. Çok bir şey yokmuş. Neyse 12K var da almayacağım. Sevmez. Ben pompalılarla güzel vuramıyorum yakında ya. Önceden güzel vururum. Şimdi kötü vuruyorum. Oğlum 7 kişi ne yapıyor burada ya? Neredesiniz oğlum? Neredeler bunlar? Evet. Hala yoklar. Bu ne? Lazeri tak. 3x dürbün. Oğlum var ya bende. Ha, 60. Bakıyorum şöyle. Üste bir aşağı çıkalım. Diyecektim de kar var. Bir adam sıkıyor. Bayağı bir çok var yani. Vallahi bizim her şeyimiz tam şu anda. Aha. Ha tamam buradaymış. İçeriden başka birileri daha sıkıyor. Oo bak bomba attı biri. Biri beni görmüş ve buraya attı bombayı da. Ama kimin attığını görmedim diyecektim. Uçtum bombaya. Ya abi bombaya uçtum ya. Üf, oraya da gidemeyeceğiz. School atlayak o zaman. Ne yapacağız? Vallahi oradaki adamları nasıl öldüm var ya. İlkten yerdeki o bombayı gördüm ya. O zaman böyle panikledim. Bot var. Oha. Bot öyle bir sıktı ki sanki böyle karşında gerçek adam varmış gibi. Nasıl yani? Ben şimdi gerçek adam değil mi? Buna bıçak atarız ya. Botlara bıçak atan adam. Don. Vuramadım mı? Dur. Geri atacağım. Tam kafadan vuracağım ha bak.
Lan. Öl ya. Ölmüyor da. Al. Al sana. Oo, ver ver ver. Loot'a bak. Ha? Öl lan. Gevşek. Evet. Oy. Oy, M416 var. Şansa bak. Of. Teşekkür ederim kanki. Teşekkür ederim. Aldığım loot'u geri aldım lan bildiğin. Adam bana verdiği loot'u geri aldım. Burada hiçbir şey yok. Allah'tan vampirim falan var ha. Oy, işaret bir şey bulduk. İşte bu, işte bu, işte bu da, işte bu, işte bu da, işte bu, işte bu da, işte bu. Şimdi bunu hemen atalım tabii ki de. Böyle yapacağız yani. Fişek buldum mu atacaksın kardeş. Öyle 2 saat beklemeyeceksin. Yoksa ölürsün, adamlar alır fişeği. Bedava fişek derler yani. Ben ilkten dedim ki bu ne lan, bu fişek mi dedim. Sonra bir baktım fişek. Oh my god. Fişeği atınca net adam gelir bir sürü de. Alabiliriz inşallah. Şöyle en üst kata çıkalım, çıktık. Atıyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim dedik, attık. Şunu da at. Tamam. Çok güzel. Fişek bulduk be. İşte bu. Bebeğim benim. Neyim var? Holo. Holo sprey. Nasıl mı atılır? Dürbünü ilk önce açıyorsunuz. İkisi açıyorsunuz. Tak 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 vuruyorsunuz. Bu kadar basit kardeşim yani. Aha, uçağımız gelmiyormuş. Boş ver yeraltı da. Bizimki nerede? Bizimki daha görünüşte yok. Bir dakika, şunun üzerinden çıkalım. Alırız. Diyoruz. Görünüşte uçak var mı? Görünüşte uçak yok. Nerede oğlum bizim uçak? Öbürlerinki geldiydi. Uy uy uy. Of, dur. Bezim var. Ben niye de kapıya? Aa, bizim uçak mı geliyor? Hadi iyisin. Hadi gülüm. 3 dakika. Arkadaşlar şimdi adam <coughs> <coughs> Gördüm. Konuşamadım lan az önce. İşte adam gördüm de orada hiç dürbünüm falan yok. Adama sprey atsam diyorum. Dürbün yok. Ne yapacağımı şaşırdım bak. Bak kanki arabayla giderken vallahi şey falan düşersem neydi? Red zone'a ölersem var ya söverim. Harbi söverim ha. Bak tam yanıma düştü. Niye düştü? Bak yine düştü yanıma. Şu red zone'dan çıkayım yeter aga. 3 kere öldüm çünkü. 3 kere. Bir videoda öldüydüm. Bir normal oynadığımda diyecektim. O arabanın oradan normalde durması hiç doğal değil bence. Bakayım. Doğalmış. <laughs> Doğalmış. Yani. Uy. Uy. Arkadaşlar adamı gördüm. Bak ilkten dedim ki bu adam değil. Sonradan adam. Şurada yürüyor. Olmadı. Vallahi aldım. Aldım elime MG'yi. Gidiyorum yanına. Nerede bu? Aha orada gördüm. Nerede? Aha şurada. Ama at geliyor. Ha botmuş la bu. Bir dakika at geliyor. Hayır bu sefer de arkadan bot sıkıyor. O öbür araba gitti. Ha. Nerede bu? Nereye gitti lan bu? Oğlum. Ya. Biri daha fişek atmış. Ve şurada bir tane daha bot var. Bak. Oğlum. Bu nasıl bot lan böyle? Bot değil aslında bu. Bot taklidi yapıyorlar. Sonra da ölüyorlar. Niye bot taklidi yapıyorsun, beni korkutuyorsun? Ha? Gevşek. Harbi bot olabilir lan. M16 ile geziyor adam ya. Biz burada MG geziyoruz. Adam M16 geziyor. Öbür gördüğüm adam nereye gitti diyecektim. Şu kulübelerde. Şu evler var ya. Aa şunlarda. Şunlarda da. Gördünüz değil mi? Bekle burada. M4. Nerede lan? Orada. Hadi.
Oy! HS7. Oy, adam gizli şey falan bulmuş. Ananı avradını. Abi sen ne loot yaptın be? Adamın bulduğu loot'a bak. Bizim bulduğumuz loot'a bak. İyi ki de gelmişsin kanki buraya sen. Şu 3x alacağım. Kanki. Var ya sen iyi ki varsın ha. İyi ki varsın. Ben şimdi hiçbir şey demiyorum kanki. Gidiyorum vallahi oradaki şeye. Şu gizli oda yerine. <coughs> Allah hiç kusura bakma kanki ya. Abo tam da oradan ses geliyor. İnşallah. Burada mı? Yok değil. Ben. Tamam. Bakalım ne çıkacak. Aç. Allah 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 Allah. Hiçbir şey alamıyor ki. Çünkü bir sürü lootum var yani. Ne alacağım ben buradan? Ne var burada? DSR FAMAS aynı. Çok alırım ben de. Oğlum ne verdi ki bize şu anda? Hiçbir şey vermedi bence. Arkadaşlar adam var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, sakin. Üstte mi altta mı? Herhalde altta. Üstte. Üstte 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 üstte. Bayağı kastı. Nerede? Ses vermemeye çalışıyor. Hayır hayır hayır. Nasıl nasıl? Lan nasıl? Oha! Nasıl? Oğlum nasıl lan? İnşallah ölürsün bak. Abi. Lan adamın elinde DP var, benim elimde MG var. Öl lan hadi. Hadi be. Neyse. Bu kadar. Video yeter. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Dün PUBG videosu gelecek dedim. Atmadım. Biliyorum. Neden atmadım bilmiyorum. Hastaydım. Bir şey söyleyeceğim. Benim bayrak mı değişmiş? Bir dakika lan. Neyse boş ver. Ben ona sonra bakarım. Hadi görüşürüz arkadaşlar.